Yangına tepki sınıfları içerisindeki en üst değer olan A bir sınıfı yanmazlığa sahip olan izopro, bu özelliğini tamamen inorganik maddelerden oluşması ile elde eder. Sağ tarafta aleve maruz kalan benzer ürünlerde yakma unsuru karşısında malzemenin içeriğinde bulunan organik maddeler ilk aşamada karbonlaşmakta, bir sonraki aşamada ise oksitlenerek yanmakta, duman oluşturmakta veya damlamaktadır. Yüzeyde meydana gelen basit bir kararma olarak yorumlanan bu fark, gerçek bir yangın esnasında yaşam ile ölüm arasındaki fark kadar önemlidir. altı yüz ile bin iki yüz derece aralığındaki sıcaklıklara en az üç saat dayanım gösteren izopro sayesinde yangın esnasında can ve mal güvenliğinin sağlanması gerekliliği yerine getirilmektedir.